Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kıymetli pehlivanlarımız, federasyonumuzun değerli temsilcileri, saygıdeğer misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyor. Sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. altı yüz altmış dördüncü Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin yeni baş pehlivanı olan Orhan Okulu'yu tebrik ediyor. Baş pehlivanlık kemerini üçüncü kez kuşanan Orhan kardeşime daha nice başarılar diliyorum. İkinci olan Feyzullah Aktürk kardeşimi de tebrik ediyor. Gelecekte hedefine ulaşacağına inanıyorum. Yine burada iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde birinci ve ikinci olan siz pehlivanlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Sizlerin şahsında farklı boylarda er meydanında kol bağlayan tüm pehlivanlarımızı tebrik ediyor. Cenab-ı Allah'tan kendilerine muvaffakiyetler temenni ediyorum. Bu vesileyle isimlerini er meydanına altın harflerle yazdıran Kel Aliço, Koca Yusuf, Adalı Halil ve Kurtdereli Mehmet başta olmak üzere ebedi aleme irtihal etmiş tüm pehlivanlarımızı da rahmetle yad ediyorum. Değerli arkadaşlar, geleneksel güreş dallarını yaşatmaya, güreşçilerimizin yanında olmaya güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Gerek Gençlik ve Spor Bakanlığımız, gerekse Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonumuz bu noktada çok önemli bir misyon üstleniyor. Finansman, tesisleşme ve altyapı başta olmak üzere bu alandaki desteklerimizi yıldan yıla artırıyoruz.
Ülkemizin her bölgesinde büyük bir ilgiyle takip edilen atasporumuz yağlı güreşin yaygınlaştırılmasında büyük bir hassasiyet taşıyoruz. Pehlivanlarımızın ortaya koydukları emek ve mücadelenin yalnızca Kırkpınar'la sınırlı kalmaması için de gerekli adımları atıyoruz. Üç yıl önce başlattığımız ve Kırkpınar'ın yanı sıra Manavgat, Şahinbey, Seka Park, Ordu, Samsun, Kurtdere ve Elmalı olmak üzere yedi farklı organizasyonun yer aldığı Türkiye Yağlı Güreş Ligi bunlardan biridir. Kırkpınar'a katılma kotasının ligde elde edilen puanlara göre belirlenmesiyle birlikte Kırkpınar Yağlı Güreşi adeta olimpiyat niteliği kazandı. Kırkpınar'daki coşku, gurur ve heyecan tüm lig müsabakalarına yayılırken rekabetin seyri daha geniş bir izleyici kitlesine ulaştı. Bu yıl Almanya, Bulgaristan, Kuzey Makedonya ve Yunanistan'da yağlı güreş organizasyonları düzenleyerek atasporumuzu uluslararası alana taşıyan federasyonumuza teşekkür ediyorum. Birinci Dünya Karakucak Şampiyonası yirmi beş yirmi altı Ekim tarihlerinde inşallah Maraş'ta gerçekleşecek. Önümüzdeki sene ise ligde ve Kırkpınar'da Tozkoparan'dan baş pehlivanlığa kadar tüm boylarda ilk dörde giren pehlivanlarımızın yarışacağı Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı icra edeceğiz. Yağlı güreşi ve geleneksel güreş dallarımızı, atasporlarımızın tamamını desteklemeyi inşallah bundan sonra da sürdüreceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin yeni başpehlivanı Orhan Okulu kardeşimin şahsında siz pehlivanlarımızı bir kez daha gönülden tebrik ediyorum. C W Enerji'yi Türk güreşine verdikleri destek dolayısıyla kutluyor. Bu desteğin devam etmesini diliyorum. Ziyaretiniz için teşekkür ediyor. Şimdi sizleri dinlemek istiyorum.
Ben daha önce Güreş Federasyonu Başkanı iken de birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız var burada. Ali Gürbüz, o zaman genç milli takımında güreşçimizdi serbest. Yine Orhan Okulu hep beraber e, çalıştığımız arkadaşlarımız. Tabii e, Kırkpınar e, finali çok çok önemli. Onun öncesinde de C W Enerji e, Ligi'nin de Kırkpınar'a katılacak pehlivanları belirlemesi çok çok e, değerli. Bu puan toplayarak geldikleri için de e, önem arz ediyor. Tabii e, Türk Spor'a yaptığınız büyük yatırımlar var. E, büyük stadyumlarından kapalı spor salonlarına, yüzme havuzlarına her e, ilde, her bölgede büyük tesisler, büyük yatırımlar yapıldı. Biz de bu yatırımları yapmaya devam ediyoruz.
Yaklaşık on beş yıldır yağlı güreş antrenörlüğü yapıyorum. Sizi, size de yağlı güreşe ve geleneksel sporlara verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımıza, Bakan Yardımcımız Hamza Bey'e, Federasyon Başkanımıza ve yönetimimize yağlı güreşi ve geleneksel sporları ön plana çıkardıkları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Size de şükranlarımı sunuyorum.
Gelenek meselesine gelecek meselesi olarak bakıyoruz. Değerli başkanımla beraber güreşin kurumsallaşması, özellikle uluslararası alanda tanıtılması gibi faaliyetlerde çok yoğun bir şekilde istişare edip bununla ilgili aksiyonlar alıyoruz. Sizin adım attığınız her yer yeşeriyor. Bizim de yirmi sekiz yıldır alınmayan bir altın kemerimiz var. Yani sizin oraya desteğiniz çok önemli. Ben şimdiden sizi inşallah, tabii artık sizin nefesiniz Türkiye nefesi değil, cihan nefesi. İşiniz çok zor. Rabbim yardımcınız olsun. Biz de her zaman arkanızdayız, duacınızız Sayın Cumhurbaşkanım. Bizim sizden istirhamımız, seneye inşallah gelirsiniz. Oradan da bir altın kemer çıkar. Ee, siz de o altın kemeri takdim edersiniz. Biz de sizi orada görmekten onur duyarız.